Çok kıymetli bir hocamız, zaten siz artık kendisini tanıyorsunuz. Profesör Doktor Mustafa Çetiner bizlerle birlikte. Mustafa Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, kolay gelsin Uğur Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Siz de iyi görünüyorsunuz.
Sağ olun.
<laughs> Mustafa Hocam, şimdi bu e, miting meselesi nedir? Yani bu e, kimi çevreleri tarafından bu bizim en doğal hakkımız deniyor. Öte yandan işte bir bulaş riski gerçekten de hepimizi endişe ettiren bir konu. Hepimizin kafasında bir soru işareti. O kadar insan bir araya gelecek. Üstelik çoğu da aşısız anladığımız kadarıyla. E, nasıl bakıyorsunuz bu konuya Mustafa Hocam?
Ee, gerçekten yani bu herkese maske, mesafe e, önerileri yaptığımız böyle bir dönemde, üstelik de her gün Türkiye'de iki yüz küsür insanımızı kaybettiğimiz bir dönemde, sanki bütün bunların hepsi bir hayalmiş gibi ve bunların hepsi bir yalanmış gibi insanların bir araya gelmesi, bulaş riskini artıracak böyle bir eylemin içerisinde olmaları ve e, inanışları ve e, algılayışları nedeniyle de hiçbir mesafe, maske, kural, hiçbir şeyin e, dikkate alınmayacağının net olduğu bir e, durumda e, çok büyük bir sağlık sakıncası yaratıyor. Tabii yani sağlık çalışanları ta salgının başından beri yaklaşık iki yıldır e, bu salgının önüne geçebilmek için canlarını kaybettiler, e, sağlıklarını yitirdiler e, ve e, birçok e, insan işlerinden oldu. E, büyük zorluklar yaşadık şu zamana kadar. Biraz toparlayabilmek için ne kadar büyük bir çaba harcandığını biliyorsunuz. E, yani bir yalanmış gibi söyledikleri tam beş buçuk milyar doz yapılmış, altı milyar doza yakın bir aşılama, e, yalanmış gibi söyledikleri yüzde doksanın üzerinde aşısızların e, yatış, e, yoğun bakım ve e, ölümüne neden olan e, bir e, pandemi. E, yani e, dünyada trilyonlarca <clears throat> dolar kayba neden olan bir durum. Bunun planlı yapılmış olduğunu, bunun bir aslında hayal olduğunu söylemek gerçekten yirmi birinci yüzyılda nasıl bir insan algısıdır çok anlamak mümkün değil. Yani yaklaşık dokuz aydır,
Siz risk risk taşır diyorsunuz değil mi Mustafa Hocam? Ben onu arkadaşlarım da onu yazacaklardır çünkü.
evet,
Yani bu miting risk taşır.
yani bulaş riski taşıyacağı kesin. Yani burada e, hani okullarda bir sürü önlemler peşindeyken bu riski azaltmak için bu insanların bir araya gelmeleri gerçekten risk taşır. Yani burada çok zor bir e, karar. Yani biz insan bu, bu insanları bizim dışımızda, kendimizden ayrı, e, karşı tarafta bir çeşit deyim yerindeyse düşman gibi falan görmüyoruz. Onların hepsi bizim yurttaşlarımız e, ve onların da sağlığından elbette biz sorumluyuz.
Elbette. Tabii ki.
Ne kadar yanlış bir yönlendirme içinde olurlarsa olsunlar onları düşünmek zorundayız. Zaten e, böyle bir ayrım yapma şansımız da yok ama öte taraftan da bu, bu tür eylemlerin, yani bu salgını tetikleyebileceğini de akılda tutmak lazım. Ee, şöyle bir bilinç olabilseydi, yani hani maskeyi, mesafeyi korurum ama ben yine de bir araya gelebilirim bilinci olsaydı bir ölçüde e, yine bunu konuşabilirdik. Yani sonuçta futbol maçları yapılıyor, insanları işte maske ve mesafeyle uzak tutmaya çalışıyoruz filan. Ama buradaki insanlar zaten doğası gereği bütün bu eylemlerin tümüne karşılar ve aşının da koruyucu olamayacağını düşünüyorlar. Yani bunun bir oyun olduğunu düşünüyorlar. Öyle olunca burada kontrol de son derece zor olacak.
Bir de Mustafa Hocam, çok özür dilerim, çok az zamanımız kaldı da o yüzden.
Yani or-
Bir de şu yok mu hocam? Yani tamam, siz aşı olmayabilirsiniz. Bu gönüllülük esasına dayanıyor zaten. Biz sizi silah zoruyla kimseye aşı yapmayacağız. Veya Türkiye Cumhuriyeti böyle bir şey söylemiyor zaten. Ama hani siz olmuyorsunuz ama insanların da olmaması için bir algı yaratıp bunun karşıtı bir propagandaya dönüşmesi tuhaf değil mi hocam? Yani burada bir sorun yok mu?
burada bir sorun var. Bunun içinde hekimlerin olmasında çok daha büyük bir sorun var. Yani e, ne yazık ki hani tıp, temel tıp eğitimi almış bir insanın böyle bir şeye inanıyor olması ve bunu savunuyor olması da gerçekten anlaşılabilir e, bir şey değil doğrusunu söylemek gerekirse. Yani zor bir durum. Ee, yani ama bunlar hep oldu.
Evet.
Yani e, mesela İspanyol gribinde e, maske karşıtı bir gösteri olmuştu ve ondan sonra hastalığın çok büyük bir patlama gösterdiğini biliyoruz.
Ya.
bin dokuz yüz on sekiz yılında e, Birinci Dünya Savaşı bitti diye yapılan gösterilerden sonra Philadelphia'da e, ölüm sayıları katlanarak artmıştı.
Ya.
E, bu tür bir araya gelişlerde bu tür zorluklar vardır. E, aşı karşıtlarının
Dileyelim hasta olmasınlar Mustafa Hocam, dileyelim hasta olmasınlar. Cani gönülden diliyorum bunu.
yani e, <laughs> elbette şüphesiz ki, şüphesiz ki, şüphesiz ki.
Ciddi söylüyorum bunu. İnşallah hasta olmazlar. E, Mustafa Hocam şimdi kapatmak zorundayım ama anneler yazıyor Instagram üzerinden size çok mesaj var. Annelerimiz diyor ki işte bir tane örnek alayım. Meral Hanım diyor ki ben şimdi çocuğuma aşı yaptırmak istiyorum on iki yaş ve üzeri. Hocamdan bir iki cümle duyabilir miyim diyor bu konuyla ilgili. Öyle kapatalım.
E, şimdi şöyle, e, gerçekten de bilimsel veriler, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın yaklaşımı, bütün dünyadaki önemli sağlık otoriteleri, e, F D A, E M A, aklınıza ne gelirse N I C E, bütün bunların tümü on iki yaş üstünün aşılanmasını önerdi. Söylediğim gibi yani e, bu tür bilim dışı propagandalara, temeli olmayan biraz paranoyakça e, yaklaşımlara kulağınızı tıkayın. Yüzde yüz e, Aşı olmak gerekiyor. Aşılarla ilişkili yan etkiler yönetilebilir yan etkilerdir. Bizim en büyük korkumuz bu salgının kontrol edilememesi. Bu hayatımıza neler yaptı geçtiğimiz yıllarda bunu çok iyi biliyoruz. O yüzden çok büyük bir kaygıya gerek yok.
Yapmaya da devam ediyor hocam. Her gün üç yüze yakın insan ölüyor yani.
Evet, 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 evet.
Hala bunu görmüyor.
Doğru.
Hocam çok teşekkür ederim. Yine aydınlatıcı, yine bilimsel, e, hayatımıza dokunan açıklamalar yaptınız.
Ben de <laughs> sağ olun Uğur Bey. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Profesör Doktor Mustafa Çetiner, saygılarımızla var olun efendim.
Çok teşekkürler. Sağ olun Uğur Bey. Hoşça kalın. Siz de var olun.
Biz bunu konuşmaya daha devam